Evet, saat 10. Sivas'tan ayrılıyorum. Güzelce dinlendim. Güzelce dinlenmeme rağmen her yerim ağrıyor. Bir haftadır yolda olmanın getirdiği bir şey olsa gerek. Şöyle aynalarımızı kontrol ettik. Benzin ilk defa empty'de yanıp sönüyor son çubuk. Daha önce hiç bu kadar azaltmamıştım depoyu. Bunu bilerek yaptım. Daha önce benzin alma şansım vardı tabii ki. Ama benzinle ilgili, yani yakıt deposuyla ilgili bir sorunum var. Bir de ortalama yakıt göstergesinde bir sorunum var. Birazcık onlarla ilgili inceleme yapmak istiyorum diyeyim. Ama şimdi tabii Sivas'tan çıkmadan benzini alacağım. Sonra sıkıntı yaşamak istemem. Göstergeleri de hatta şöyle yapalım. 37.300 olmuş. Toplam 2500 kilometre olmuşuz. Şunu sıfırlayalım. Bugünkü yapacağımız kilometreyi görelim. Evet, Yozgat'a yakın bir yerde sanayiye geldim. Şu ayna çok fazla atmaya başlamıştı. Dün biraz elimle sıkıştırmıştım zaten. Sivas'a gelirken de vardı. Şimdi biraz canımı fazla sıktı. O yüzden bir sanayiye uğrayayım dedim. Vallahi şu an halloldu gibi görünüyor ama belli de olmaz. Evet, Yozgat'a girdim. Yozgat'ta trafik varmış. İlginç. Bakalım Kırıkkale'ye kadar gidelim. Yozgat'ta mola veririm diyordum ama sanırım Kırıkkale'ye kadar da dayanabilirim. Evet. Sonunda Kırıkkale'de vardım.
Biraz dinlensem iyi olabilir ama Ankara'ya da sanırım bir 80 kilometre kadar kaldı. O yüzden açıkçası çok emin de olamadım. Evet, Elmadağ yakınlarında Karadeniz Dinlenme Tesisleri diye bir yerde durdum, bir çorba içtim. Şimdi de benzin alıp devam ediyorum. Evet, Ankara'ya da geldik. Yay, Ankara! Aslında Ankara'da sevdiğim birkaç yer var. Yemek falan yemek için güzel vegan restoranlar var ama Ankara'nın içine girip oyalanmak istemiyorum. O yüzden az önce Elmadağ'a doğru bir yerde çorba içtim sadece. Evet, yolculuk bitti. Çok yorucuydu ama tam 3405 kilometre yapmışım tur boyunca. Bugün de tam 897 kilometre yapmışım. Neredeyse 900 kilometre. Çok yoruldum. Ama çok iyi hissediyorum. Böyle.